iki bin yirmi iki senesi pandeminin tamamen bittiğini, aynı zamanda sinemalarda artık tamamıyla döndüğümüzü kanıtlar nitelikte bir seneydi ama birçok yönetmen tabii filmlerini iki bin yirmi üçe erteledi. Muhtemelen iki bin yirmi iki senesinden daha da iyi bir yıl olacağını düşündüğüm iki bin yirmi üç senesi öncesi bu sene izlediğim en iyi on filmi konuşmak istiyorum ve onuncu sırayla başlayalım. Bilim kurgu deyince beni şu ana kadar asla üzmemiş, Ex Machina ve Annihilation gibi filmler çekmiş Alex Garland Man filmiyle bu sene karşımızdaydı ve bu filmi onuncu sıraya almamın en büyük nedeni filmin aslında başrolünde yer alan karakterin psikolojik durumunu bu kadar farklı bir dille, body horror diyebileceğimiz Cronenberg kafası bir şekilde anlatması ve o finalindeki o fantastik sahnesiyle beraber, spoilersız anlatmaya çalışıyorum ama bence hak ettiğinden biraz daha az övgü almış bir film. O yüzden senenin underrated filmlerinden biri olduğunu da düşünmekle birlikte Man onuncu sırada yer aldı. Günümüzün çağdaş korku yönetmenlerinden bir tanesi, benim de favori yönetmenlerinden bir tanesi olan Robert Eggers bu sefer bize Norse mitolojisinden fırlamış çılgın bir aksiyon filmiyle, yani The Northman ile birlikte karşımıza çıktı. Muhtemelen bu sene çıkmış en iyi aksiyon filmlerinden biri olmakla birlikte İskandinav mitolojisini bu kadar iyi yansıtan herhangi bir eser olduğunu uzun zamandır düşünmüyorum ve bu filmi izlediğiniz zaman adeta bir Norse mitolojisi şöleni yaşayabilirsiniz. Tabii ki mükemmel bir film değildi, hataları vardı. Robert Eggers'ın kalitesine yakışır, daha önce Lighthouse çekmiş bir yönetmenden bahsediyoruz. Onun kalitesine yakışır bir film tam olarak değildi ama bu sene izlediğim beni en çok eğlendiren filmlerden biri olmasıyla birlikte defalarca izleyeceğim The Northman dokuzuncu sırada yer aldı. Yönetmenlerin nasıl sinemaya merak saldığı konusunda her zaman bir merak sahibi olmuşumdur ama Spielberg'ün hayat öyküsü ve sinemayla nasıl tanıştığı öyküsünü kendi dilinden, kendi kaleminden izleyecek olmak paha biçilemez oldu. The Fabelmans, Spielberg'ün çocukken yaşadığı gençlik sancıları, ergenlik dönemleri, annesiyle problemleri, babasıyla annesi arasındaki problem derken en önemlisi de kişisel olarak bana en çok dokunmasının sebebi bu filmin kuzenlerimle o çektiğim küçükken kısa filmleri bana anımsatan, Spielberg'ün arkadaşlarıyla çektiği o filmler, kısa filmler derken beni bir nostalji şölenine götürdü. Kişisel olarak bana fazlasıyla dokundu. Bu sebeplerden dolayı hem benim kişisel olarak çok beğendiğim bir film olmasıyla birlikte aynı zamanda gençlik sancısı filmleri deyince son yıllarda çekilmiş en iyi filmlerden biri olmakla The Fabelmans sekizinci sırada yer almayı hak etti. Siyasetin zor yapıldığı, kutuplaştığımız böylesine bir dönemde Emin Alper karşımıza politik bir gerilimle, hatta çok güçlü bir politik gerilimle çıkmış. iki bin on beş yılında izlediğim Sarmaşık'tan beri Türkiye sinemasından, Türk sinemasından çıkmış en iyi film olduğunu düşündüğüm Kurak Günler, özellikle baş karakter savcımızın başından geçenleri ve film boyunca onun yaşadığı bütün iftiraları, bütün şantajlarını, gerçekleri, yalanları tamamen onun gözünden izlememizle birlikte gerçekten diken üstünde finaline kadar izlediğim ve açık uçlu sürreal finaliyle birlikte de fazlasıyla hayran kaldığım Emin Alper'in muhteşem filmi Kurak Günler'de listemin yedinci sırasında yer aldı. Tar filmi bir Alman klasik müzik orkestra şefinin hayat hikayesini anlatıyor desem muhtemelen çoğunuz burun kıvırır ve ileri atlar ama Cate Blanchett öyle bir devleşiyor ki bir kadının hayatında yaşadıklarını ancak bu kadar gerçek ve teknik anlamda, yönetmenlik anlamında da bu kadar kusursuz bir şekilde iletebilir diye düşünüyorum. Tar filmi kesinlikle bu sene izlediğim en iyi filmlerden bir tanesiydi. Sadece teknik anlamda değil, bir kadının hayat öyküsünü bu kadar aslında yalın bir hayata sahip olsa da anlatım diliyle bunu ilginç kılan yönetmenliğiyle birlikte bir kadının çöküşünü çok güzel bir şekilde ele aldığını düşünüyorum. Tar filmi kesinlikle bu yıl izlediğim en iyi altıncı filmdi. Bir insanın hayatından iki saat çalıyorsak o iki saatte daha önce hiç deneyimlemedikleri ve hayatlarını değiştirecek bir film çekmeliyiz diyen The Daniels, yani yönetmenler Everything Everywhere All at Once ile karşımıza çıktı. Bu sene izlediğim en deli, belki de son yıllarda gördüğüm en özgün senaryolardan birine sahip ve anlatım diliyle, görsel anlatısıyla belki de bir tekrarı çekilemeyecek başrolleriyle, oyunculuklarıyla, görselleriyle, paralel evrenleriyle, tasarımlarıyla gerçekten deli dolu, son yıllarda gördüğüm en orijinal fikirlerden bir tanesinin çok başarılı uygulanmış bir hali olduğunu düşünüyorum. Everything Everywhere All at Once'ın. Her izlediğim filmiyle birlikte Tom Cruise, aksiyon sinemasının gelmiş geçmiş en büyük yıldızı olduğunu kanıtlar nitelikte filmler çekiyor ve bu konuda beni ikna etmek üzere. Top Gun Maverick prodüksiyon anlamında Hollywood'un gördüğü en büyük işlerden biri olmakla birlikte G kuvvetini sinema salonunda otururken dahi hissedebileceğiniz görkemli, ihtişamlı, müthiş bir blockbuster Hollywood filmi. Gözünüzü kırpmanızı dahi izin vermeyen, koltuğa yapıştıran ve muhtemelen defalarca izlemeyi düşündüğüm Top Gun Maverick, Tom Cruise'un bir deli olduğunu kanıtlar nitelikte tekrardan ve bu sene izlediğim en farklı deneyimlerden bir tanesiydi Top Gun Maverick. The Banshees of Inisherin, İrlanda İç Savaşı'nı iki arkadaşın aniden birbirine küsmesi üzerinde anlatan çok içten, duygusal ve samimi bir film. İnsan yaşlandıkça zamanın değerini anlayabilir ama bazılarımız da zamanın değerini aniden anlayabiliyor ve vaktini kaybetmemek için artık arkadaşıyla bile küsebiliyor. Muhteşem oyunculukları, unutulmaz diyalogları ve büyüleyici İrlanda manzaraları ile birlikte Banshees of Inisherin kalbimden bir parçayı bıraktığım muhteşem bir film.
Birinci Dünya Savaşı'nda bir hiç uğruna bir toprak kazanma hırsı yüzünden hayatlarını kaybeden gencecik askerlerin başından geçenleri konu alan All Quiet on the Western Front, Alman askerlerinin başından geçenleri ve üst mertebelerin emirleriyle hayatlarının nasıl karardığını, yok yere ailelerine kötü haber gönderilmesine sebep olan emirleri ve o askerlerin başından geçenleri inanılmaz çarpıcı bir şekilde anlatan çok güçlü bir Birinci Dünya Savaşı filmi. Savaşın görünmeyen yüzünde, yani madalyonun diğer tarafında Birinci Dünya Savaşı'nda Alman askerlerinin başından geçenleri inanılmaz bir çarpıcılıkla anlatan ve son zamanlarda izlediğim en iyi Birinci Dünya Savaşı filmlerinden biri olmasıyla birlikte All Quiet on the Western Front bu yıl izlediğim en iyi filmlerden tartışmasız biriydi ve ikinci sıramda yer almayı da fazlasıyla hak ediyor. Çocukluğumdan beridir film, dizi, çizgi roman, edebiyat, bütün karakterler arasında en sevdiğim kurgusal karakter olan bir karakterin yıllardır kasvetli, karanlık, sessiz, sakin bir filminin çıkmasını bekliyordum. Benim yıllardır beklediğim film olan film iki bin yirmi ikide sonunda çıktı. The Batman benim yıllardır beklediğim, çocukluğumdan beri hayalini kurduğum, keşke böyle bir film çekilse, keşke benim şu tonda istediğim bir film çıksa dediğim, hem müziğiyle, hem sinematografisiyle, hem oyunculuğuyla, her şeyiyle benim bütün zevklerime dokunan, sonunda beklediğim o dedektif Batman'i de bulabildiğim, belki The Dark Knight bundan daha iyi bir film olsa da The Batman tamamen Batman'e odaklanmasıyla beraber izlediğim en iyi Batman filmi olmasıyla birlikte kesinlikle bu yıl izlediğim benim kişisel favorim oldu ve birinci sırada olmayı hak etti.